Destek Onarım kanaldan herkese merhabalar. Bu videomuzda Asus monitörünü inceliyoruz. Monitörümüz Asus'un V A yirmi dört monitörü. Monitörün hızı beş hertz hızına sahip ve oyun monitörü olarak da kullanabiliyorsunuz ve gerçekten hiç beklemediğim performansı gördüm. Hızı her ne kadar yetersiz olsa bile gayet işinizi görecektir ve fiyatı da şu an çok uygun. iki bin ile üç bin arası satılıyor fiyatı. Fazla uzatmadan hemen monitörümüze geçelim. Monitörümüz Monitörün kutu açılışı yapmıştık önceki videomuzda. Bunda da incelemesini yapıyoruz. Ee, monitörümüzün varsayılan yenileme hızı normalde taktığınızda altmış hertz olarak geliyor. Buradan biz yetmiş beşe ayarladık. Maksimum yetmiş beş destekliyor. Bir de monitörde şöyle modlarımız var. Moda geçelim. Arkasında hemen dört tane tuş bulunuyor. Bir alttaki açma kapama tuşu. Bir üstteki parlaklığı ayarlıyor ve tabii ki hemen üstündeki üçüncü tuşta yukarı aşağı kısıp parlaklığı kısıp artırabiliyorsunuz. En üstteki tuştan menü tuşunu açıyor arkadaşlar. En üstte bir, bir defa bastığınızda şu şekilde seçenekler çıkıyor. Yani hemen alttaki tuş kapatma, giriş, parlaklık ve güç olarak gösteriyor. Tekrar üst menüye bastığımızda burası geliyor arkadaşlar. Şu şekilde varsayılan modlar var. Burada oyun modu var şu şekilde. Okey diyelim. Biraz karışık geliyor. Gereksiz çoğu şey. Bir de burada Game Plus modu var arkadaşlar. Bunu bir açalım. Hedef P U B G'ye girelim. Nişangahı seçiyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim hoşuma hangisi benim gidiyor. Fazla şu şekilde kullanıyorsunuz silah ve dürbünü açmadan rahatlıkla düşmanı vurabiliyorsunuz. Silah seçelim. Tamam, M yirmi dört olsun. Başlayalım maçımıza.
Let's go.
Keskin nişancı da çok kötü. Şu şekilde. Yani gayet iyi çalışıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Modlara gelelim. Bakın bu standart mod. Oyun moduna aldığımızda çok daha renkli bir görüntü bizi karşılıyor ve oyun da bayağı hızlanıyor arkadaşlar. Monitörümüz daha da hızlanıyor ve böyle renkli oluyor. Oyun modu görüntüsü gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle.
Bu arada enseleniyoruz. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Monitörümüzün görüntüsü. Bir oyundan çıkalım. Mesela bir YouTube'da bir video açıp size göstereyim bu modu. Örnek Maldivler, bu videoyu açalım. Şimdi modu deniyoruz. Tek tek modları deneyelim. Bakın. Bu okuma modu odaklanıyor. Görüntü biraz loş oluyor ve hafif e, renksizleşiyor ve karanlık oluyor. Standart mod. Yani çok fazla oyun oynamıyorsanız standart mod oyunda bile gayet güzel görüntü veriyor arkadaşlar. Ve özellikle film falan izlerken tavsiye ederim sinema modu ve standart modu kullanmanızı. Özellikle standart modu hepsi için geçerli. Gayet iş görüyor standart mod. Standart modumuz bu. Yani fiyatına göre gayet çok iyi bir monitör arkadaşlar. Pek fazla bir özellik falan da yok. Ama dediğim gibi yani fiyatına göre çok iyi. Özellikle göz koruma özelliği olması çok hoşuma gitti. Yani monitörü uzun süre kullananlar için gözünüz falan gözünüzü bayağı yormayacak ve e, PlayStation'da bağlayabiliyorsunuz buna. Arkasında H D M, normal standart H D M girişi, e, V G A ve diğer D V I girişi var arkadaşlar. Başka herhangi bir özelliği yok. Monitörde ses de bulunmuyor. Bunu da söyleyeyim size bu arada. Ama fiyatı da çok çok uygun. Uygun monitörler arasında belki en iyi monitörlerden biri diyebiliriz. Evet arkadaşlar, monitörümüz bu şekildeydi. Umarım size yardımcı olabilmişizdir.